Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün Optifine nasıl yüklenir videosuna hoş geldiniz. Yanlış kelime söyledim ama olsun. Bugün Optifine yükleme videosuna hoş geldiniz. Neyse boş verin, takmayın. Şimdi Google'a şey diyoruz. Minecraft Op bir yedi iki Optifine. Optifine diyoruz. Gördüğünüz gibi altı minecraft nokta net Optifine H D Download. Download. Ben alta zaten açıklama yerine linkini koyacağım. Bunları okumanıza hiç gerek yok. Buradan e, yani bir yedi iki değil. bir nokta yedi nokta on mu? bir nokta yedi nokta dokuz mu? bir nokta yedi nokta dört mü? Ne istiyorsanız siz buradan bir nokta beş nokta ikiye kadar şey yapabilirsiniz. İndirebilirsiniz. Ben bir yedi iki kullanıyorum. O yüzden bir yedi iki Ultra indireceğim. Evet, bekliyoruz. Tıkladık bir yedi iki Ultra'ya. Burada jar adlı bir dosya indi. Şey, Optifine bir yedi iki H D. Bunu sakla diyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi dosya adı da bu. Evet. Bunu masa üstüne atıyoruz. Şimdi e, app data yazıyoruz şu şekilde. Burada roaming dosyası var. Roaming. Oradan nokta Minecraft'a giriyoruz böyle gördüğünüz gibi. Buradan versiyons'a giriyoruz. Versiyon, ha burada. Buradan siz bunları boş verin. Ben yeni bir klasör oluşturacağım. İsmini bir yedi iki iki. Siz ne istiyorsanız yazabilirsiniz. A S D D ya da QWERTY istediğinizi yazabilirsiniz, bir iki üç, ama ben bir yedi ikinin de e, görün, görünsün gibi, yani anlayayım diye de böyle yazacağım. Bunu yaptım. Şimdi normal bir yedi iki var. Bunları alıyoruz, kopyalıyoruz. Normal bir yedi ikinin içindekileri kopyalıyoruz. Jar ve JSON'ı. Yazdığımız, yazdığımız dosyaya giriyoruz ve yapıştırıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi e, bir yedi ikiden aldığımız dosyaları buraya yapıştırdık. Şimdi gördüğünüz gibi dosyamızın ismi bir nokta yedi nokta iki. iki. Sonunda yirmi iki var. Buradan şunun sonuna bir iki daha ekliyoruz. Gördüğünüz gibi ikisi de e, ikisinin de ismi değişti. İkisinin de sonunda bir tane iki eklendi. Şimdi JSON'u düzenle diyoruz. Gördüğünüz gibi şurada I D bir nokta yedi nokta iki var. Onun yerine bir, bir, bir iki daha ekliyoruz. Aynı şu isimler gibi ya da bu isim gibi. Buraya da bir tane daha ekliyoruz.
Bunu kaydediyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi kaydettik. Sonra buna geliyoruz. Ee, bir nokta yedi nokta siz ne yazdıysanız e, o nokta sonda nokta jar yazana tıklıyoruz. Siz ne yazdıysanız bilmiyorum. İstediğinizi yazabilirsiniz. WinRAR arşivle açıyoruz. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi. Bu şey çıktı. Geri alıyoruz. İndirdiğimiz Optifine gördüğünüz gibi e, sağ üst köşede. Şunu da atalım şöyle, alayını. Gönder şöyle. Evet. Bunu da birlikte açıyoruz. Install, bir dakika onu ya da heh, bunu da birlikte açıyoruz. Ya aslında şöyle yüklemek var. Direkt install diyorsunuz, yükleniyor. Böyle de yapabilirsiniz. Bunları alıp kopyalayıp buraya da atabilirsiniz. Sizin keyfinize bağlı hangisini yapmak istiyorsunuz. Ama ben genelde hep bunu yaparım. Daha sağlam oluyor. Ve ismini de istediğim gibi yapabiliyorum. Sonra bunu da kapatıyoruz, bunu da kapatıyoruz. Oldu. Bir dakika, ben bir şeye bakacağım. Benim... Hah, tamam. Bir de şeyi siliyoruz arkadaşlar. Heh, şunu açalım şuradan. Bu arada fan sesi ve tıklama sesi ka- kafanızı şey ettirmiş olabilir ama. Buradan meta nokta şey nokta diyorum. Meta çizgi I N F var. Bunu delete yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bitti. Bu kadar. Şimdi Minecraft'ımızı açıyoruz. Kapatabiliriz. Şöyle yapayım yani. Hemen şuradan edit profile. Gördüğünüz gibi. Burada Optifine, yüklediğim Optifine gözüküyor. Bakın e, bu da H D U D bir, H D U D bir. Ama ben buradan edit profile diyorum. Hmm. Forge, Forge bir nokta. Ha bir nokta nerede la? Ha bir nokta yedi nokta iki iki. Gördüğünüz gibi yaptım. Save profile diyoruz. Play'e basıyoruz. Bekliyoruz biraz. Gördüğünüz gibi Minecraft bir nokta yedi nokta iki açıldı.
Ayarlara giriyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada hiçbir şey yazmıyor. Ayarlara giriyorsunuz. Video ayarlarına giriyorsunuz. Gördüğünüz gibi ee, olmuş. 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 Ben kasmaması için bunları böyle yapıyorum. Olmuş. Hatta size bir şey göstereyim. Tam ekran yapmak istemiyorum. Video kapanabilir. Şöyle yaratıcıya hemen şöyle işte, işte katman bloğunu kaldır. Tamam. Ben ne yaptım ya? İptal. Tamam. Şunu şunu tamam. Size de bir göstereyim. Bakın burada H D Ultra, bir dakika şimdi videoda olduğu için birazdan neden böyle oldu? Fraps'te burada seksen doksan F P S alıyordum ya. Ayarlarından dolayı mı acaba? Neyse. Siz de eminim kasmaz bilgisayarınız iyiyse. Ee, bu normal serverlarda oynarken, mesela ben normal serverda oynarken şey kırk ile elli arası alıyordum. Ya da şey, e, yirmi beş ile altmış arası alıyordum. Genellikle otuz beş, kırk beş, elli o civarlar. Ama şimdi yüz F P S, yüz F P S rahat rahat oynayabiliyorum. Neden oldu bu bilmiyorum. Normalde hiç mi hiç kasmaz. Böyle ya da şey video yüklüyorum YouTube'da, ondan olabilir. Bu kadar arkadaşlar. Ee, bir de C T R L var. Gördüğünüz C T R L bastınız. Evet, gördüğünüz gibi yakınlaşıyor C T R L ile. Ee, klavyenin sol tarafında en alt tarafı, sol en alt tarafında C T R L var. Ona basarsanız böyle yakınlaşır. Yakınlaşır. Gördüğünüz gibi. Böyle de yakınlaşır. Bu videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Like de atın, abone de olun. Paylaşın da. İzlediğiniz için teşekkür teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar.